Türkiye birinci Futbol Ligi'nin önemli karşılaşması Boluspor Galatasaray maçı. Karşılaşmaya ilgi çok büyük. Tribünler tıklım tıklım dolu. Galatasaraylı ve Bolusporlu taraftarlar bu önemli karşılaşmayı seyretmek için Bolu stadını doldurmuş durumdalar. Maçın hakemi Sadık Deda ve karşılaşmaya başlayan taraf Boluspor. Semih'ten Simovic. Kaptan Cüneyt. Uğur. Orta, Avut. Uğur. Erhan, Dündar, Halitovic. Boluspor ata, Tolgahan, kafa vuruşu İsmet Koşuta ve Avut. Arif. Karşısında Salih, Arif, Muhammed, Dündar, şut ve top direkten dönüyor. Erhan, Muhammed, Mirsat, Tanju'dan önce savunma korner. Tolgahan, vuruştan sonuç gelmedi, avut. Recep, Recep'ten orta Simovic. Atak devam ediyor, avut. Vuruşu yapan Salih'ti. Tolgahan, Semih, Dündar. Boluspor'un atağı tehlikeli biçimde gelişiyor, orta ve korner. Recep, kafa vuruşu Simovic. İsmet'in kafa vuruşunda Simovic. Arif. Bu pozisyonda Galatasaraylı futbolcular maçın hakemi Sadık Deda'dan penaltı kararı bekliyorlar. Deda'nın kararı korner. Orta. Tanju vuruyor, avut. Arif. Orta. Uğur. Tanju. Tanju vuruyor, avut. Recep. Simovic ve korner. Arif. Mirsat. Ataktan sonuç gelmiyor, out. İlk yarının skoru sıfır sıfır, karşılaşmada ikinci yarı.
İsmail'den pas Uğur. İkinci yarının hemen başı ve topu avuta atıyor Uğur. Boluspor atağı. Küçük Şenol vuruyor ve gol. Boluspor bir, Galatasaray sıfır, gol Küçük Şenol, dakika kırk yedi. Bolusporlu taraftarlarda büyük sevinç ve Boluspor'un golü ekrana geliyor. Gol Küçük Şenol. Boluspor bir sıfır önde. Golden sonra Galatasaray atakları. Mirsat, Halitovic ve korner. Zaman zaman Boluspor'un gelişen ani atakları Galatasaray kalesinde tehlike yaratıyor. Salih. Recep. Tekrar Salih. Orta. İsmet vuruyor, out. Prekazi, Halitovic. Galatasaray atakları. Dündar, Halitovic ve korner. Kullanılan serbest atış. Kafa vuruşundan sonuç gelmiyor, out. Yine Galatasaray atağı. Orta. İlyas vuruyor, savunmaya çarpan top ve Galatasaray'ın sürpriz golcüsü İlyas'ın attığı golle seksen sekizinci dakikada Galatasaray Bolu'da beraberliği sağlıyor. Gol İlyas. İlyas'ın attığı gol tekrar ekrana geliyor. Savunmaya çarpan top, Halitovic yanılıyor ve gol. Kullanılan köşe atışı out ve karşılaşmaya bir bir sona eriyor.
Sayın Denizli, bugün zorlu bir maçtı. Bolu maçı. Bir değerlendirmesini yapar mısınız?
Bolu maçı doksan dakikanın genelinde Galatasaray'ın galibiyete daha yakın olduğu bir maçtı. Boluspor'un az atakları onlara ikinci yarıda golü getirdi. Bundan sonra tabii kısalan süre içinde Galatasaray'ın mutlaka bir gol atma isteği oyunda devam etti. Tabii bu arada ilk yarıda özellikle kaçırdığımız üç tane yüzde yüz gol pozisyonu ve bilmiyorum tabii akşam televizyondan daha net bir şekilde izleyebileceğiniz bir penaltı pozisyonu ve direkten dönen bir topu vardı. Bunun yanında oyunun son on beş dakikasında tekrar tüm e, yarı alanda Boluspor'u e, baskı altında tuttuk e, ve burada golü bulduk. Hatta golden sonra dahi galip gelebileceğimiz golü e, İlyas ayağa kaydığı için belki değerlendiremedi.
Sayın Denizli, ligin birinci yarısını bir puan önde lider olarak kapadınız. Şimdi e, galibiyetin üç puan olduğu bir sistemde e, bu bir puan önde oluş bir avantaj mıdır?
Tabii biz sene başında yaptığımız Hesaplarda beraberliği pek düşünmemiştik. Ancak beraberliğin üç puanlı bir sistemde sadece bu tip zamanlarda bir faydası olabiliyor. Örneğin Beşiktaş ve Galatasaray son haftaya aynı puanda girdiler. Galatasaray'ın bir maç eksiği vardı. Burada aldığı beraberlik kendisini lider yaptı. Bunun dışında beraberliğin bu ligde fazla bir önemi yok. Yani kayıp iki puan geçtiğimiz yıllardaki mağlubiyetle eşdeğerde.
Sayın Denizli, sizin ligin birinci yarısını lider kapanmada Beşiktaş'ın da size bir yardımı oldu mu? Çünkü son dört maçlarında sekiz puan kaybettiler. Sizin sadece iki puan kaybınız oldu.
Vallahi geçen sene de Beşiktaş son haftalara girerken Galatasaray'ın önündeydi. Onun için Galatasaray'ın şampiyonluğunu Beşiktaş'ın yardımıyla kazandı diye bir şey düşünemeyiz. Tabii bu arada da her takımın zaman zaman e, bazı krizleri olabilir. Örneğin Galatasaray'ın da oldu. Beşiktaş son haftalarda beraberlikten üç puanlı sistemde beraberlikler e, fazla puan kaybettirdiği için e, o bakımdan geride kaldı. Ama her takımın e, böyle kötü bir dönemi olabilir. Bu gayet normaldir.
Sizle Beşiktaş dışında bir başka üçüncü ortak olabilir mi? Galatasaray'ın şansı ne olabilir? Beşiktaş'ın size göre tabii şansı şu anda ne?
Tabii ikinci yarıda takımların ortaya koyacağı performansları e, bu sıralamayı önemli ölçüde etkileyecektir. Ama şu anda e, benim değerlendirmeme göre Beşiktaş ve Galatasaray e, diğer takımlara nazaran biraz daha şanslı durumdalar. Ama e, şunu e, unutmamak lazım ki üç puanlı sistemde e, şartlar iki üç hafta içinde değişebilir. O bakımdan e, fazla geride kalmayan takımlar e, bu avantajlarını kullanırlarsa ligin ikinci yarısının ortalarına doğru belki bu takım sayısı artabilir. Ama kullanamazlarsa zannediyorum ligin altıncı yedinci haftasından sonra e, Türkiye Ligi iki takım arasında geçer.
Sayın Derwall, e, puan hedefi Galatasaray lige başlarken ilk yarı için nasıl bir puan hedeflemişti? Onun dışında oynanan oyun ve de ilk yarıda göze batan aksaklıklar.
Ich habe,
Das Spiel und die Fehler.
ich habe nicht mit Punkten gerechnet, ich habe nur damit gerechnet, dass wir Herbstmeister werden.
Sezon öncesi kesin bir puan hesabı yapmamıştım ama ilk yarıyı lider olarak bitirmeyi düşünmüştüm.
Bu bir puan Beşiktaş'ın bu kadar yakında olacağını tahmin etmiş miydi acaba?
Haben Sie damit gerechnet, dass der Beşiktaş so nah zu uns steht, ein Punkt Unterschied?
Ja, wenn am Ende der Saison äh, es auch so aussieht, dann sind wir zufrieden.
Eğer ligin sonunda da bu bir puanlık fark kalırsa biz sonuçtan tabii ki memnun oluruz.
İlk yarıda Galatasaray'ın takım olarak ortaya koyduğu oyundan memnunlar mı? Ve aksaklıklar eğer...
Sind Sie mit dem Spiel von uns zufrieden oder was uns noch gefehlt hat in der allgemeinen Hinrunde?
Ja, man kann nie zufrieden sein. Die Spieler sind höchstwahrscheinlich auch nicht immer zufrieden. Aber wir haben eine lange Saison, wir haben zwanzig Mannschaften, wir haben neunzehn Spiele zu spielen, wir haben Europacup zu spielen.
Und wir haben Länderspiele zu spielen. Das zehrt natürlich an die Kraft. Und wenn man zwanzig Spiele, fünfundzwanzig Spiele in vollem Tempo gehen muss, dann kommt das heraus, äh, was wir gesehen haben. Einmal ein schlechtes Spiel. Auch Beşiktaş macht dann äh, irgendwann welche Fehler. Die Saison ist sehr lang.
Tabii oynadığımız oyundan tamamıyla memnun değilim. Futbolcularım da aynı düşüncedeler kanısındayım. Onların da memnun olmadıklarını düşünüyorum ama yirmi takımdan oluşan bir birincilik, oynanacak on dokuz maç ilk yarıda ve bunu ilaveten Avrupa Kupası maçları, milli takımımızın yaptığı maçlar. Tabii bunların hepsi de yüksek tempoda olduğu için futbolcuları oldukça yoran maçlar. Bunun sonucu da e, arada bazı kötü maçların olması da çok doğal. Bu sadece bizde değil, aynı zamanda Beşiktaş'ta ve diğer takımlarda da gördüğümüz olaylar arasında. Ama sezon tabii ki daha uzun.
Sayın Derwall'in başını ağrıtan bölümler ilk yarıda, ligin birinci yarı değerlendirmesinde.
Was hat Sie am meisten gestört in der Hinrunde?
Gestört hat mich einfach, dass wir nicht zu der Stabilität gefunden haben auswärts, wie wir das vielleicht in den letzten zwei Jahren gemacht haben.
Ee, geçen son iki yılda deplasmanlarda gösterdiğimiz istikrarı bu sene pek gösteremedik. Beni en çok rahatsız eden konunun başında da bu geldi.
üç puan uygulamasına geçildiği bir dönemde bunu gösterememek Galatasaray için bir handikap değil mi?
Es ist ein Nachteil für uns, dass wir diese Beständigkeit nicht gezeigt haben, weil das Drei-Punkte-System praktiziert wird.
Ja, wir streben es natürlich immer an. Ich, ich bin kein Freund des Drei-Punkte-Systems, aber wir streben an, so viele Punkte zu machen wie eben möglich. Und da heißt es natürlich offensiv führen für uns, für die Mannschaften wie Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon zum Beispiel, Malatya. Da muss offensiv gespielt werden und das kostet natürlich mehr Kraft.
Hı hı. Ee, tabii üç puan sistemi uygulamasından pek memnun değilim. Önce bunu belirtmek istiyorum. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon veya Malatya gibi takımlarda e, bu uygulama sonucu tabii ki daha fazla ofensif oynamak zorunda kalıyorlar. Deplasmanlarda da bu da daha fazla yoruyor futbolcularımızı. Bunun sonucu tabii bazı kötü sonuçlar da ortaya çıkabiliyor.
İkinci yarıda üst üste gelecek dört deplasman, yine Sarıyer maçı araya giriyor ve büyük takımlarla arka arkaya oynayacaklar. İkinci yarı için e, ne düşünüyor Sayın Derwall?
Spiele hintereinander.
Mhm.
Was ist dann Ihre Meinung über die Rückrunde?
Ja, wenn wir uns entsprechend einstellen, dann glaube ich, dass wir auch wieder lernen, auswärts zu spielen und auch zu gewinnen. So wie wir in der ersten Serie so viele Auswärts-, äh, Heimspiele gehabt haben und Punkte gemacht haben, müssen wir genau hier ans Punkten auch herangehen.
İlk yarının başında kendi sahamızda oynadığımız maçlarda arzu ettiğimiz puanları almıştık. Şimdi bunun tam tersi ikinci yarıda deplasmanda oynayacağız. Tabii aynı puanları deplasmanda da toplayabilme düşüncesiyle çalışmalarımızı ona göre yapacağız.
İlyas, zaman zaman e, ilk on birde, zaman zaman yedek kulübesinde oynadın, kaldın e, ve e, oyuna girdiğin anlarda zaman zaman takımını kurtaran oyuncu oldun. Galatasaray'da bir yedek bekleyen klas sorunu var mı? Klas ve iyi adam sorunu var mı?
Maalesef var, evet.
Bu ne zamanlar e, ön plana? Herhalde başarısız oyunlardan sonra ön plana çıkıyor değil mi İlyas?
Ee, şunu söylemek istiyorum. Biz geçen sene e, zor e, zaman geçirerek şampiyon olduk. E, çok sakatımız vardı ve hakikaten az kişi kalmıştı. Gene de şampiyon olmaya başardık. Bunun ondan sonra sezon bittikten sonra yine arkadaşlarımız geldi takviye olarak. Tabii kadro ister istemez genişledi ve şampiyonlukta oynamış olan birkaç tane arkadaşımız ve ben buna dahilim mecburen e, dışarıda kaldık. Ön planda tutulmadık. E, tabii sezon uzun, herkese ihtiyaç oluyor ve e, kim daha iyiyse oynayacak mutlaka.
E, şimdi bu klas elemanların e, oynadıkları anda takıma büyük yararı dokunacak elemanların sahadan uzak kalması bir yerde takımın dezavantajı olmuyor mu?
E, bizde herkes klas bir yerde, yani bizde kötü futbolcu yok. Onun için e, kim yedek kalırsa kalsın iyi futbolcu. Yani ben e, oynasam da diğer kalan futbolcu da iyi futbolcu olduğu için ondan fazla bir şey söylemeyeceğim. Yalnız benim için bir gerçek var şahsımla ilgili. Ben bu sene hakikaten daha fazla oynamak isterdim ilk devre. E, dokuz maç ya da sekiz maç yaptım zannediyorum tam olarak. Ve bu oynadığım maçlarda zannediyorum ki e, başarılı oldum. altı tane gol attım. Eğer tam maçları oynasaydım belki daha fazla olacaktı. Gerçi Tanju'ya hiçbir zaman <laughs> yetişemezdim ama yine de takımın için faydalı olan birkaç puanı belki alabilirdik.
İlk yarıdaki e, yerinizden memnun musunuz? Yani böyle bir e, yer bekliyor muydunuz? Beşiktaş'ın kendinize bu kadar yakın olmasını umuyor muydunuz?
Vallahi açıkça sö- söyleyeyim, bizim kadromuzla e, Beşiktaş'ta daha farklı bir e, e, durumda olmamız lazımdı.
Durumda olmuyor.
İkinci olarak Beşiktaş mutlaka normaldir ama bu kadar bizi yakından takip edeceğini zannetmiyordum.
Beşiktaş'ın e, son haftalarda kaybettiği puanlar Galatasaray'ın ilk yarıyı lider bitirmesinde önemli etken değil mi? Son dört maçta sekiz puan kaybetti Beşiktaş.
Doğru söylüyorsunuz ama biz de çok boş yere puan kaybettik. Onun için e, karşılıklı oluyor her şey bütün sezon içinde.
İkinci yarı için ne diyeceksin?
Şampiyonluk gene.
Erhan, Galatasaray'da bir defans sorunu var mı? Ligin ilk yarısında çok gol atan bir Galatasaray vardı ama bakıyoruz ligin orta sıralarındaki takımlar kadar da gol yiyen bir Galatasaray var.
Evet, geçen senelere nazaran <clears throat> bu sene bizim oyun sistemimiz biraz değişti. Geçen sene biz müdafadan daha fazla ofensif top oynayabiliyorduk. Yani müsait çıkabiliyorduk. Bu sene o biraz zorlaştı yani.
Ama ya defans yine e, epey açık veriyor. Bugünkü maçta da görüldü.
Şimdi defansın açık vermesiyle gol değil, takım olarak gol yiyoruz yani.
Bütün hatların bunda.
Bu önden başlar arkaya kadar gelir yani. Herkesin hatası var gol yediğimiz zaman.
Galatasaray takımının ikinci yarıdaki şansı nedir şampiyonluk yolunda?
Biz şampiyon olacağımızdan eminiz.
Sizi Beşiktaş takımından başka bir başka takım zorlayabilir mi?
Zannetmiyorum. Ben yalnız sezon başında Malatya'dan ümitliydim. Onlar başa oynar diye ama ve altı yedi hafta sonra onlar durakladılar. Ve herhalde Beşiktaş'tan biz kafaya oynarız yani.
Tanju, şu anda birinci yarıyı yirmi golle kapadın.
Ne düşünüyorsun? Amacın nedir? Kaç gol atmak? Takımın bir puan farkla lider. E, ikinci yarı için neler söyleyeceksin?
Ee, yirmi golle şu anda gol krallığında öndeyim. Ama benim için gol krallığı değil. Önemli olan Galatasaray'ın e, sezon sonunda şampiyon olması daha önemli. Eğer şampiyon olduğu takdirde ben de gol krallığı altında e, güzel bir derece Avrupa'da elde edip o forma altında gidip orada ödül almam benim için en büyük mutluluk. E, İlk yarı yirmi golle bitirdim. E, üç dört hafta gol atamadım. Daha fazla yirmi beşe de çıkabilirdim. Olmadı.
Bugün de mesela atamadın. Atamadığın maçlar var.
Var.
Ama bir maçta üç dört gol attığında
Da oluyor. Bugün dün akşamdan kalma ufak bir rahatsızlığımız vardı. Ondan ötürü oynamama durumum da vardı. Fakat ben oynamayı tercih ettim. Ondan olsa gerek.
kendini gol krallığında kimi rakip görüyorsun kendini?
Vallahi Ali var, Feyyaz var ve bir de Malatyaspor'dan Oktay arkadaşım var.
Ligin birinci yarısında attığın en güzel gol hangisi sana göre? yirmi gol içerisinde.
Ee, Sakarya'ya attığım birinci ve ikinci gol.
Ee, en çekindiğin defans oyuncusu veya kaleciyi söylemen mümkün mü?
Vallahi çekindiğim defans oyuncusu yok ama kaleci olarak e, Zalat'ı e, şey yapabilirim, kabul edebilirim.
Bu üç puan uygulaması içerisinde Beşiktaş'tan şu anda beş puan gerideydiniz beş hafta önce. Bugün bir puan önde ilk yarıyı lider bitirdiniz. Bu üç puan uygulaması sence yararlı mı?
Yararlı e, düşüncesindeyim. Arkadaşlarım da herhalde ona katılıyordur. E, çünkü ofansif futbol fazlalaştı. Ofansif futbol olunca bizim de gol atmamız daha fazla oluyor, daha iyi oluyor. Ben iyi olduğu kanaatindeyim.